Rüzgar sen kaç kilosun? Ee, ee. Ee, her şeye bakma diyorsun zaten. Gel bakalım. Bakalım gel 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 gel. Gel banyodan bakalım kaç kilo olmuşsun minik minik. Gel bakalım. Gel, gel kucaklayayım seni. Çık üstüne. Çık üstüne bakalım.
Çocuklar banyoda ne yapıyorsunuz?
Aa, anne bu tartı çalışmıyor mu?
Ne tartı mı?
Hı hı.
Nasıl çalışmıyor? Çalışıyor anneciğim. Bir şey diyeceğim, bu küçücük alanda tartmak yerine sizi alsam salona götürsem tartıyı orada baksak kilomuz olur mu?
Rüzgar sen kucakla, ben de onu götüreyim.
Elini tutmayı denesek. Gel içeri gidiyoruz.
Ben şu.
Sen de tartıyı al.
Ah.
Hadi bakalım gidelim şimdi.
Lo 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 lo.
<laughs> Yürü bakalım.
Bakalım ben.
Anneciğim bir dakika bir dakika. Tartı halının üstünde doğru tartmaz ki. Laminatın üstüne koymalısın. Sabit düz bir yer olmalı. Evet şimdi şu anda sıfır yazıyor.
Burada kaç yazıyor?
Koy bakalım, sen tartacaksın, ben söyleyeceğim sana.
Peki.
Dur Rüzgar önce. Tamam tamam önce Rüzgar tartılsın Rüya, bekle. Evet çık iki ayağına, ne diyor? on beş kilo üç yüz gram. İn, sıra sende. Çık bakalım. Bakalım. yirmi bir kilo altı yüz gram diyor. Tamam mısınız?
Beraber.
Beraber bakalım. <laughs> Rüzgar. Anneciğim sen ama tartıldın ya, bir daha niye tartılıyoruz? Bir de okunmuyordu.
Beraber şarkı.
otuz beş nokta otuz gösteriyor. üç yüz. Ay dur, düşürüyorsun kızı, dur. Tamam mı? Başka merak ettiğiniz bir şey var mı?
Var.
Ne?
Hazır.
Puzzle mı? Rüzgar koy koy, puzzle'ı ölçeceğiz. Anneciğim puzzle biraz hafif olduğu için ölçmeyebilir ama. Bakalım. Ne dedim size? Sabit bir yerde olmalı. Getir koy bakalım şimdi puzzle'ı. Çevir çek azıcık. Puzzle'ın ağırlığı yokmuş. Demek ki bu tartının ölçebileceği ağırlıktan daha düşük bir ağırlıkta. O zaman Rüya, düşünüyorum düşünüyorum peki. Dene bakalım tartacak mı? Çıktı mı bir şey? Yok, bunda da çıkmadı.
Aç.
Peki bu mumları tartar mı? Anneciğim çıkmadı. Mumları tartar mı sence Rüya? Deneyelim mi?
Bunları bunları tartmıyorsa onu hiç, hiç tartmaz.
Deneyelim bakalım ya. Vallahi tartmadı.
Biraz bastırayım.
Bastır bakalım.
Şimdi oldu. <gasps> Rüzgar, arabanın üstüne durmamalısın ama. <gasps> Düşebilirsin.
Ben daha daha
Peki başka ne olabilir? Daha ağır bir şey tartabilmemiz için.
Gel oturacağım ben.
Otur bakalım, oturunca tartacak mı seni? Rüzgar üstüne. <laughs> Tartıldınız mı yani sizce şu anda? Oldu mu? <laughs> Tamam o zaman, tartılmıyor, tartamıyorsa bırakalım. Ha, siz kendiniz öyle oturun, dikilin ve tartılın. <laughs> Bakıyorum, dur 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 Rüzgar. otuz beş nokta yetmiş beş.